Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü sanatçımız İbrahim Erkal'ın eşi Filiz Erkal'dan içimizi yakan, içimizi acıtan sözler geldi ve haberin detayları geliyor. Arabesk müziğinin usta isimlerinden olan eşi İbrahim Erkal'ı kaybeden Filiz Erkal sözleriyle yürekleri burktu. "Ben hala İbrahim'e aşığım" diyen Filiz Erkal duygusal açıklamalarıyla herkesi hüzne boğdu. Ünlü şarkıcı İbrahim Erkal iki bin on yedi yılında evinin otoparkında tansiyon düşmesi sonucu fenalaşarak yere yığılmıştı ve başını betona çarpan Erkal beyin kanaması geçirmesi sonucunda hayatını kaybetmişti. Eşinin vefatıyla sarsılan Filiz Erkal bir süre gözlerden uzak kalmıştı. Son olarak Posta Gazetesi'ne röportaj veren Filiz Erkal yaptığı açıklamalarla yeniden gündeme geldi. sekiz yıl önce hayat arkadaşını kaybeden Filiz Erkal, "Yıllar geçti, çok güzel bir kadınsın, hiç mi gönlünü çalmadı biri" sorusuna yürek burkan bir cevapla karşılık verdi. Ve Erkal, "Asla, ben hala İbrahim'e çok aşığım. Öyle bir şey düşünsem kendime ihanet etmiş gibi hissederim. Benim için o defter İbrahim'le açıldı ve İbrahim'le kapandı. Aşk hala var ama sadece İbrahim'e. Elbette yeniden evlenen insanları yadırgamam ama benim tercihim bu" cevabıyla herkesin yüreğini burktu. Öte yandan Filiz Erkal'ın eşini kaybettikten sonraki taşındığı evde İbrahim Erkal için ayırdığı köşesi görenleri hüzünlendirdi. Bizler de kanalımız olarak Filiz Erkal'a sağlıklı, huzur dolu bir hayat diliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.